Selamlar dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz abi. Ben Burak. Bugün geldik abi. Neredeyiz? Sweet Bonanza'dayız. on K bakiye ile geldik abi. Ama bugün şöyle neyse binden başlayalım. Haydi bakalım diyelim. Bugün satın alım yapacağız abi sadece. Dostlarım bu arada ee, free spin etkinliği yapacağım. Haberiniz olsun. Şartlarım: kanala abone ol, videoyu beğen ve kullanıcı ismini yorumlara bırak abi. Aynı zamanda etkinliği yapacağım sitenin de linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan bulabilirsiniz. Son işlemi eee, etkinlik bonusu, kayıp bonusu, deneme bonusu olanlar bu free spinlerden yararlanamayacak. Bilginiz olsun dostlar. Hadi be oğlum, ufak tefek bir şeyler dağıtsaydın ya. Vay anasını avradını. Gelen çarpana bak. <clears throat> Atmadığı slotlara bak. Pembe falan tek. Bir de bin iki yüz. Hadi oğlum at bir şeyler artık. Alo. Hayırdır, özel davetiye falan mı bekliyorsun amına koyayım? Tek slot patlatıp bir tane çarpan atıyorsun leş gibi ya. Oğlum şu an oyun bende daşşak geçiyor ya. Başka hiçbir şey yapmıyor. <clears throat> Harbi söylüyorum, daşşak geçiyor bende şu an. Burada boş. Bir de artı beş verdi. Yok abi, hiçbir şey atmıyor ya. Artı beş hala aynı. Lanetli. Boş geliyor.
Bok gibi slotlar geliyor ya. Yani mavi erik lazım. Muz atıyor abi bana. Eyvallah. Çok verdin ya amına koyayım. Hmm. Şöyle bir de iki K'dan alalım abi. Slot yok abi, slot yok. Yani gram bir şey patlamıyor şu an. Bu kadar boş, kapalı bir oyun görmedim daha hayatımda. Aynen amına koyayım. Pembeler patlıyor, on iki çarpan var. Yok baba, ne çarpan var ne başka bir şey var ya. Sırtlan olduk. <clears throat> Amına koyayım, patladığı yere bak ya. Lollipop bile atmadı bir de üstüne. Bok gibi yerde patladı kalp. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Papaz her gün pilav yemiyor. Bu sefer de kaybettik. Dostlarım kırk kişiye elli free spin vereceğim. Gems bonusu da oyununda geçerli olacak. dört yüz yap iki yüz çek şeklinde olacak. Son işlemi etkinlik bonusu, kayıp bonusu veya deneme bonusu olanlar bu free spinlerden yararlanamayacak. Bilginiz olsun. Hepinize de şimdiden sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça